Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün değişik bir tat yapmak istiyorum. Bahçemizden e, dün akşam topladığım pis bıyık, halk dilinde isimleri. Güzel yıkadım onları. Muşmula veya töngel diyebilirsiniz. Çok değişik isimleri var. Turşu yapacağım bugün bunlardan. Böyle bir kavanozum var. Ondan sonra bir litre su var. Onu haşladım. E, suyu fokur fokur kaynadıktan sonra içine bir buçuk yemek kaşığı tuz attım. Diri tuz. Bir de bir, çat, e, bir tatlı kaşığı da e, diri, şey, limon tuzu attıktan sonra fokur fokur kaynattım. Diğer malzemem biraz da böyle altına şey koymak istiyorum ben bu turşunun altına. Lahana koymak istiyorum. Ondan sonra böyle gördüğünüz gibi biraz da nohut katacağım. Nohut iyi oluyor genelde turşularda. Sevgili dostlarım, böyle görüyorsunuz. Muhteşem oluyor. Daha önce denediğim bir tat. Daha önceki yıllarda yapıyorduk zaten biz bunu. Güzel. Böyle düzelttikten sonra sirkemi atıyorum. Bir çay bardağı sirke kullanacağım. Nohutlarım var, onları attıktan sonra işleme devam ediyorum. Sıcak fokur fokur kaynayan suda attıktan sonra yavaş yavaş böyle turşum hazır olacak. Ee, yarım kilodan biraz fazla muşmula kullandım. on muş muşmula seçtim ben yapmak için bunu. Biraz alta karnabahar şey lahana koydum. on on beş tane nohutum var. Bir çay bardağı sirke kullandım. Ee, bir litreden fazla su kullandım. İçinde ne vardı suyumun? iki yemek kaşığı kaya tuzu vardı. Bir tatlı kaşığı da limon tuzum vardı. Ve gayet güzel bir turşu olacak. Buna eminim. Çünkü devamlı yaptığım bir turşu. Her sene yapıyorum da bu sene de sizler için yapmak istedim. Muşmula turşusu, töngel veya pis bıyık. <laughs> Halk arasındaki ismi pis bıyık veya töngel ama genelde halkımızın kullandığı, yani genelde insanların kullandığı muşmula. Muşmula turşum hazır şu anda. Töngel, pis bıyık. Tekrar yeni bir tatlı görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selamlar, sevgiler.